Verdiğin hizmet kalitesi nedir? Aslında önemli olan şey hasta sayısından ziyade hizmet kalitesidir. Yani günde 20 tane üstünkörü bakılmış, tedavi edilmemiş, yanlış teşhis konulmuş, tedavisi eksik yapılmış hasta bakmak yerine 10 tane tedavisi tamamlanmış, teşhisi doğru konulmuş, uygun ve doğru yere sevk edilmiş hastaya bakmak daha sağlıklı. Burada aslında hekim sayısı kadar yatak sayısı, hastane sayısı da önemli. Burada mesela gözden kaçan bir şey söyleyeyim. Ben tiroid kanseriyle uğraşıyorum. Tiroid kanserinin cerrahi tedavisi ortalama 48 saattir. Hastanın hastaneye gelmesi, anestezi değerlendirmesinin yapılması, ameliyatının yapılması, postoperatif dönemde değerlendirilip taburcu edilmesi maksimum 48 saatlik bir süreyi kapsar. Dolayısıyla ben 48 saat süre sonunda bir boş yatak elde ederim. Oraya bir hasta daha yatırabilirim. Ama hematolog için bu birkaç aydır. Belki 6 aydır. Çünkü bu tip hastalıkların tedavisi kısa sürelerde halledilemez. Dolayısıyla lösemi, lenfoma hastası bir yatak bulup tedaviye başlanabilmesi için bir başka hastanın taburcu olmasını bekler. Dolayısıyla bu sirkülasyon daha yavaş işler. Yani yalnızca hekim sayısıyla, yatak sayısıyla ilişkili değil. Bir kolektif eksiklikten söz edilebilir burada. Onkoloğa gelince ben ameliyat ettiğim hastaları uğraştığım alan sebebiyle nükleer tıpta bir nükleer tıp uzmanına gönderirim ama genel cerrahinin bir sürü kanserinin tedavisi onkologlar tarafından yapılır. Kadın doğumun bir sürü kanserinin tedavisi, tamamlayıcı tedavisi onkologlar tarafından yapılır. Kulak burun boğaz kanserlerinin birçoğunun tamamlayıcı tedavisi onkologlar tarafından yapılır. Dolayısıyla bir cerrah, bir kadın doğumcu, bir kulak burun boğazının her birine birer tane onkolog gerekir. Halbuki bir tane onkolog vardır zaten. Yani bütün doktorlar aynı onkoloğa gönderir hastalarını. Dolayısıyla burada bir yığılma, bekleme ve hizmet kalitesinde ister istemez bir düşüş söz konusu olur. Hekimliğe özendirmek, hekimliği zor şartlarda, zor koşullarda yapmak konusunda motive etmek yalnızca maddi koşullarla olmuyor aslında. Aynı zamanda az evvel bahsettiğim toplumsal algıyla da ilişkili bir şey. Ben Sivas'ta doğdum, büyüdüm ve orta halli bir ailenin çocuğuyum. Ailem bana mutlaka doktor ol demedi. Ama doktor olduğumda belki hayatlarında en mutlu günü yaşadılar. Tıbbı kazandığımı öğrendiklerinde. Çünkü hala toplumda bunun bir kıymeti var, bir önemi var. Eğer insanlar son yaşadığımız, son birkaç yıl yaşanılan şeyleri aslında münferit olarak algılamak da çok mümkün değil. Çünkü bir sıklığın artışını görmek mümkün. Bu açıdan baktıklarında hala doktorluk yalnızca maddiyatla değil manevi tatminle de yapılan bir iş. Hematolog olan, onkolog olan, cerrah olan, gecelerce uykusuz kalan ve bu zahmete katlanan bir sürü insan var. Ve bunu severek yapan insanlar var. Burada mesele bu insanların mesleklerini icra etmek konusunda uygun şartların sağlanması, hastayla hekimi karşı karşıya getirecek durumların ortadan kaldırılması.
Evet.
Mesela yatak sayısının artırılması denilebilir. Siz söylediniz, hekim sayısının ve tıp eğitim kalitesinin artırılması denilebilir.
Bir de personel eğitiminin, yardımcı personel eğitiminin, değil mi?
Aynı zamanda elbette oraya geleceğim. Hemşire sayısının, Koridoru silecek temizlik personeli sayısının, notları girecek sekreter sayısının, yani sağlık hizmeti bir bütün. Hekim bu bütün hizmeti temsil edenlerin müşahhas örneği. Yani biz ameliyata girdiğimizde, çıktığımızda hastaya ben bilgi veriyorum. Ama bu ameliyatı ben yaptım anlamına gelmiyor. Anestezi uzmanı var, anestezi asistanı var, benim karşımda 2 tane asistanım var, hemşire var. Yani ben 7-8 kişilik bir ekip adına konuşma yapıyorum. Ya da bu tedavi 7-8 kişilik bir ekip adına üstleniyorum. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında sağlık hizmetleri sadece doktor sayısı üzerinden değerlendirilecek hizmetlerde değil. Özellikle onkolojik hastalara gelindiğinde onkolojik tanılar, yani az evvel Zeki Bey çok güzel bir şey söyledi. Kanser tanısı öyle bir tanı ki yalnızca hastayı etkilemiyor. Ailesini, yakın çevresini ekonomik ve sosyal açıdan çok ciddi travmaya uğratıyor. Psikolojik olarak çok sarsılıyor insanlar. Harcamalar sebebiyle ekonomik olarak sarsılıyor insanlar. Aynı bu şekilde nasıl ki yalnızca hastayı değil etrafını etkiliyor. Bu sağlık hizmeti de yalnızca doktorla değil, doktorun birlikte olduğu bir ekiple verilen bir hizmet. İşte burada bu bütün bir arada değerlendirilirse, bu gözle bakılabilirse, panoramik bir değerlendirme yapılabilirse hizmet kalitesinin artacağından insanlara daha kaliteli, daha insani şartlarda, daha yüz güldürücü hizmetler verileceğinden emin olabiliriz.
Şimdi tabii biz şimdi programımıza bir ara vereceğiz. Kısa bir reklam arası. Fakat aradan sonra ben hemen Sayın Avşar'dan ilaç fiyatları, temini, özellikle sağlıktaki geleceğimizi biraz konuşmak istiyorum. Çünkü orada konuşacak çok şeyimiz var.
Memnuniyetle.
Fakat ben arayı vermeden önce de kısa bir hani sen yapıyordun ya sevgili Belen, bu hani dipnotlar, bilgiler. Biraz da bilgilendirelim izleyicileri. Türkiye'de en çok 10 görülen 10 çeşit kanser varmış. <clears throat> Bu kanserdeki artış gündemde olduğu için ben bunu söylüyorum.
Hı hı.
Kadınlarda meme, erkeklerde ise akciğer kanseri birinci sırada yer alıyor. Türkiye'de kanserin yıllık maliyeti 2,5 milyar doları buluyor. Tedavisi pahalı, özellikle ilaçları pahalı olan bir hastalık kanser. Fakat bir de tabii sevgili doçent <clears throat> Karataş'ın söylediği gibi bölgeden bölgeye de kanser türleri çok çeşitlilik gösteriyor. Mesela Ege bölgesinde arsenikle ilgili olabilecek kanserler, Doğu Anadolu bölgesinde mide kanserindeki sıklık dikkat çekiyor. Ne bileyim işte İç Anadolu bölgesindeki mezotelyoma sorunu işte dünya ortalamasının çok üstünde. Orada o dikkat çekiyor. Yani bölgelerde de çok farklılıklar var. Bir de kanserin çok çeşidi var. Yani ama Türkiye'de bunun 10 tanesi özellikle ön plana çıkıyor.
Burada sevgili uzman konuğumuzun uzmanlık alanındaki tiroid kanseri de 3. sırada yer alıyor kanser türleri arasında Türkiye'de. Şimdi biz tabii birazcık da sağlık hizmetlerini, ilaç fiyatlarını, sağlıktaki geleceğimizi birazcık daha genel olarak da ele alacağız. Ama bunu programımızın ikinci yarısında yapacağız. Tekrar uzman konuğumuzdan tekrar belli konularda da bilgi almaya devam edeceğiz. Şimdi sevgili Belen, kısa bir reklam arası verelim.
Verelim.
Ondan sonra yine tekrar birlikte olacağız. Kısa bir reklam arası veriyoruz. Evet değerli izleyiciler, tekrar stüdyoda birlikteyiz. <clears throat> Konumuz Türkiye'de sağlık, sağlık sistemi. Özellikle Türkiye'de kanser hastası sayısındaki artış, kanser ölümlerindeki artışı da göz önüne alarak ayrıyeten Türkiye'nin kanser haritasına baktık. Türkiye'de bu kanserdeki artışın sebeplerini aramaya çalıştık. Bunun tabii hem insan üzerindeki maalesef çok üzücü etkileri, yani psikolojik etkileri, artı tabii bunun çok da ciddi bir maddi yükü de var.
Hı hı.
Hem hastalar üzerinde, hasta aileleri üzerinde hem de ülke ekonomisi üzerinde.
Konuklarımızla paylaştık. Kalp krizi gibi anlık bütün ailelerini de kapsıyor.
Evet, bunları paylaştık. Evet, <clears throat> evet. Bunlarla ilgili çok geniş. Yani Türkiye'nin kanser haritasını masaya yatırdık. Bununla beraber tabii Türkiye'nin kanser haritası aynı zamanda bize Türkiye'deki sağlık sistemindeki gelişmeleri, ilerlemeleri, eksikleri, artıları, mevcut durumu da göz önüne serdi. Orada sanırım birçok hususta da hemfikir olduk. Özellikle hekim ihtiyacı, yani yetişmiş sağlık personeli ihtiyacı konusundaki ihtiyaç konusunda hemfikir olduk. <clears throat> Birazcık şunu gündeme getirdik. Hani tedaviler gitgide pahalılaşıyor. İlaç fiyatları oldukça yüksek, çok masraflı bir hastalık. Hani o zaman şunu gündeme getirdik. Hani sosyal bir devlet diyebilir miyiz sağlık açısından şu anda içinde bulunduğumuz durumda? Bunu bir değerlendirmeye aldık. Artılar vardı, <clears throat> eksiler vardı. Bunları güzel tartıştık. Şimdi ben hemen sözü ilaç fiyatları ve temini ve sağlıktaki geleceğimize bağlamak istiyorum. Çünkü nereye gidiyoruz Sayın Avşar? Yani şimdi mesela kanser gibi hastalıkların halen ilaçları çok pahalı. Hatta ilaçların çoğu kimse çok pahalı olduğunu söylüyor. Türkiye'de ilaç fiyatları çok mu yüksek? Özellikle kanser gibi hastalıklarda bu ilaçların temini kolay mı? İlaçların fiyatları çok pahalı mı? Siz tabii özellikle sağlık hizmetleri veren bu konuda hani tedarikçi bir Türkiye'nin büyük kuruluşlarından birinin de kurucu ortağı ve yönetim kurulu başkanı olarak bu ekonomik kelimesini de ben sizin söylediğiniz gündeme getirerekten ekonomik mi?
Halkın anlamında ekonomik, yani halka ulaştığı anda ekonomik mi fiyat anlamında? Bir de sağlıktaki geleceğimiz nereye gidiyor? Yani sağlıklı olmak bizim için çok pahalı bir şey mi olacak?
Şimdi ilk önce ilaçla ilgili bilgiyi keşke meclis üyesi arkadaşım Medikal Village'ın sevgili Ahmet Ünlü burada olsaydı, Nobel'in CEO'su, o daha net verebilirdi. Fakat son 4 senedir ondan birlikte olduğum için bizim karma bir komisyon, medikalciler ve ilaççılardan, ilaççıların da sorunlarını ortak bir komitede olduğumuz için bir hayli öğrendim. Bir de hayatımın 10 senesi eczanede geçti. Gözlük reyonu şeyle. İlaç fiyatları 1980'li yıllarına göre kıyaslanmayacak kadar ucuz. Tahmin edemeyeceğiniz kadar ucuz. Çünkü gerçekten ilaçta bir fazlalık vardı ama devlet fazlalığı alayım derken neredeyse deriyi de kazıyacak hale geldi. Şimdi ilaç fiyatlarında pahalı dediğiniz ilaçlar ithal ilaçlar. Onlar da zaten gene de hala pahalı gidiyor. Ama yerli ilaç sanayi, sevgili dostum meclis üyesi Ahmet'ten devamlı dertleştiğimizde pek yerli ilaçların durumu çok parlak değil. Çünkü devlet Avrupa'daki formülüne bakarak bir ampisilin grubunun en ucuz 5 tane ilacın ortalamasını alarak veriyor. Ve fiyatlar geriye gidiyor. Burada yerli firmalar birer birer satılıyor ve buradaki asıl tehlike satılması değil, Türkiye'de devam etse bir kısmı da üretimi yurt dışına çekiyor. Burada ilaç firmalarına %100 Türkiye'de üreten firmalara bir kere pozitif ayrımcılık yapmamız lazım. Eğer bunu yapmazsak sıkıntı çekeriz. Bilmiyorum, KDV'de hala ithal eden 8'den, üreten ham maddeyi 18'den alıyordu. Düzeltilecek deniyordu. Onu tam düzeltilip düzeltilmediğini bilmiyorum. İlk önce buradan girelim. Genel ilaç fiyatları düşüktür. Bunu nasıl söylüyorum? Çünkü gelin aynı ilaçları bir 5-6 sene evveline gidelim veya 8 sene evveline gidelim. Neredeyse %50 daha ucuz olduğunu göreceksiniz. Yani ilaç ilaç baz aldığımızda pahalı dediğiniz ilaçlar zaten ithal olan, muadilleri olmayan ilaçlar pahalı. Yani pahalı olan ilaçlar o kesimdeki ilaçlar. Ve o kesimdeki firmalar fiyatları daha iyi alabiliyor. Demeyecek bir şey söyledim. İlaçta da veya medikalde bir Sağlık Bakanlığı'nın altında eğer bu işleri toparlamak istiyorsak şöyle bir komisyon olması lazım. İlaç sektörü, medikalciler, üniversite hastaneleri ve özel hastanelerden ve devletin de Sağlık Bakanlığı'ndan, bürokrasiden oluşan bir akil arkadaşlar topluluğunu bir oluşturup bunları da Sağlık Bakanlığı'na bağlayaraktan bunları da o sektörün temsilcilerinden oluşan bir konsorsiyumdan çözebiliriz. Bütün sağlık çözümlerini. Biz hep şunu şey yapıyoruz. Demeyecek bir şey söyledim, global bütçe diye. Devletin sağlığa ayırdığı bütçe global. Şimdi diyorsunuz ki sağlık hizmetleri pahalı. Hayır. SGK fiyatları çok düşük.
Sizin bahsettiğiniz, pahalı dediğiniz hizmetler özel hastane, SGK ile anlaşmalı olmayan ücretlerden bahsediyoruz. Bunlar pahalı. Özel hastanelerin fiyatları, SGK ile anlaşma yapılan fiyatlar tahmin edemeyeceğiniz kadar düşük. Ve bu fiyatlar verilirken de Sağlık Bakanlığı şu şekilde belirliyor. Kendi hastanesinde yaptığı bir operasyona göre belirliyor ama orada şöyle bir kıstas var. Orada cihaz maliyetleri, kıdem tazminatları, bina masrafları devletten karşılandığı için burada tabii belirlemede özel sektöre karşı bir dezavantaj oluşuyor. Bu dezavantajı da toparlayabilmek için fark alınıyor. Bazıları bu farkı aşırıya da getirenler olabiliyor. Suistimal edenler de olabiliyor. Bu fark verirken farklı verilmesi lazım. İstanbul'daki bir maliyetten Anadolu'daki maliyet aynı değil. Siz bana bir soru soruyorsunuz, ben hep genel cevap veriyorum. Çünkü benim öğrendiğim şey şu: bu sorunların hepsi aslında sektörlerin bir araya gelecek. Yani ilaç pahalı. İlaç fiyatlarını düşürmekten artık öyle bir noktaya geldik ki devletin düşürmekten daha ziyade ilaç sektöründen oturup tasarruf nasıl yaparız? Çünkü bundan daha fazla düşürdüğünüz zaman yerli firmaları zaman içerisinde yok edersiniz. Yani devletten kimse başa çıkamaz. Ne medikalcisi ne şey. Benim yetişme tarzımda gördüğüm şey devletten başa çıkabilme şansına sahip değiliz. Devletten masadan kalkmadan devamlı oturacağız. Ama fiyatların, ilaç fiyatlarının bir ilaç sektöründen bir kimse olmadığım halde, onların temsilcisi olduğum için, 10 senede eczanede olduğum için, 10 sene evvelki isim vermeyeceğim, bir aldığım antibiyotik ilk çıktığında 50 liralık olan antibiyotik şu anda 7,5 liraya aldım. Yani buna ilaç fiyatları kesinlikle ucuzdur. Daha evvel de ilaç sanayinin hatası vardır. Yüksek karla satmışlardır. Devlet bunun fazlalıklarını fazlasıyla almıştır ama bu saatten sonra fiyatı düşürecek bir halde değil. Bence orada ilaçla ilgili yapılacak şey şu. Sektör temsilcilerini çağrılacak. Burada da tasarrufa gidilecek. Demeyecek bir şey daha söyledim. Ekonomik dedim kelimesini. Ben artık bunu ağzımda sakız ettim. Her gittiğim yerde söylüyorum. Her şeyde en ekonomiğine gitmemiz lazım. Ekonomik aslında en ucuz demektir. Ama bizde bir yanlış anlaşılma var. Hep ucuzuna gidiyoruz ve maliyetleri her tarafta daha fazla oluyor. İlaç sanayinin bir kere oturulacak bir noktaya gelinecek. En ekonomik nasıl halledebiliriz? Devletin vereceği bütçe söylenecek. Buna göre bir paylaştırma yaparaktan ekonomik bir şekilde çıkmamız lazım. Gene sağlık sektörünün geleceği bahsediyorsunuz. Ben size gene bir şey söyleyeyim. Türkiye'deki sağlık sektörünün kalitesi çok yüksektir.
Demeyecek gerilerden gelerek anlatmaya başladım. Bir kere özel hastaneler tamamıyla birinci sınıf lüks otel gibi. Yani artık gerçekten çok güzel bir tesis. Yani bir otelde olabilecek tesislerin hepsi var. Tek kişilik odalara doğru gidilmiş. Cihaz kapasiteleri çok yeni. Sayısı çok fazla. Bugün Avrupa'da
Bu konuştuğumuz devlet hastaneleri içinde geçerli mi?
özel hastaneyle bahsediyorum.
Özel hastane.
Şimdi devlet hastaneleri de yavaş yavaş düzeliyor. Bugün bir Bağcılar Hastanesi özelden de güzel. Yani gittiğiniz zaman oda şekilleri. Şimdi 120 bin tane yatak yenilenecek. Şehir hastaneleri bahsettiğimiz. Bu 120 bin yatağın 100 bin, aslında 20 bin tanesi yenilenecek. Ben de onu yeni OSAT'ta toplantısında öğrendim. 20 bin tanesi de işte bahsettiğimiz fizik tedavi ve başka bölümlerle ilgili. Oradaki hastaneleri yap işlet modeliyle birileri yapacak. Gene devlet işletecek. Devlet hastanelerini taşıyacaklar. Ama o zaman en azından özel hastane gibi daha böyle otelcilik hizmeti veya hastaların daha modern bir yerde şey olacak. Yoksa bugün Cerrahpaşa'nın cihaz kalitesine ilgili bir sıkıntısı yok. Doktor kalitesi de her zaman muhteşemdir üniversitelerin ama odaları çok kötüdür. Bunu hocam da burada kabul eder. Kötüdür derken otel yani görüntüsel anlamda tek kişilik odalar manasında söylüyoruz. Tabii tek kişilik odalar da var ama bunların sayıları yeterli olmadığı manada söyledim kötüdür derken, yani kalitesi kötüdür derken yani bütün gene işlevleri birebir yapılabilir. Ama şu vardır. Bunları benim bahsetmemin sebebi enfeksiyon çok önemlidir. Eğer siz hastaneyi sonradan binayı hastane yaparsanız hiçbir zaman iyi bir verim alamazsınız. Ama sıfırdan bir hastane yaptığınız zaman hastane daha mantıklı, daha ekonomik bir hale gelebilir. Onun için de devlet devamlı tadilat yapmaktansa bu konuyu gördü. İşte PPP ihale dediğimiz büyük ihalelerle devlet hastanelerini buraya taşıyacak. Özeldeki fiyatlar ise dediğim gibi ikiye ayırdık. Bir, A plus dediğimiz otelcilik hizmeti farklı olan hizmetleri olan hastaneler var. Bir de SGK ile anlaşmalı hastaneler var. Ticaret Odası'nda Sağlık Bakanı'nın dediği deyimle halk hastaneleri. Bizim toplantımızda Sağlık Bakanı bu şekilde bir deyim kullanıyor. SGK ile çalışıyor. Bu hastaneler işte buradaki sıkıntı bu hastanelerde. Bu hastaneler gerçekten aldıkları fiyatlar çok, çok ekonomik. Ve bu ekonomik fiyatlarla da ayakta kalmaları çok zor ve hastalardan fark almak zorunda kalıyorlar.
Devlet de haklı, bütçe de belli, hasta sayısı devamlı artıyor. Çok sağlıklı bir toplum değiliz. Bahsediyorsun işte kanserle ilgili oranlar var. Her hastalıkta oranlar bu şekilde artıyor. Şu anda sosyal devletin gerektiği şeyde 2002'de iki sefer giderken şu anda 8 sefer gidiyorsunuz. Suistimaller de var vatandaş tarafından. Yani bir hizmetler şey yapılınca daha da fazla gidenler de var. Doktora reçetede az ilaç yazıldığı zaman kötü doktor denilen bir zihniyet var. Şimdi bunlarla ilgili, hepsiyle ilgili bir çalışma var. Ama bu çalışmaları hep beraber yapmamız gerekiyor. Ama Türkiye'nin sağlıkla ilgili konumunu söylüyorsanız ben 30 senedir devamlı bayisi olduğum firmalar tarafından devamlı gezilere, fuarlara, her türlü hastaneleri de geziyoruz, firmaları da geziyoruz. Bir kere malzeme olarak söyleyebilirim kendi branşımda. Türkiye, dünyada uygulanan her teknik en geç bir sene içerisinde artık Türkiye'ye geliyor. Eskiden bu 20-30 sene gerideydik. 80'li yıllara. 80'li yıllardan sonra 3-5 sene geriye.